Çocuklarda epilepsi aslında korkulanın aksine o kadar kötü huylu gitmiyor. Bunların kaçı gitmiyor? yüzde altmış aslında çocukluk çağının iyi huylu epilepsileri. Bu büyük bir oran. Nedeni nedir? Yani gelişimsel dönemde çocuk beyni erişkin beyni formuna dönerken anormal bir elektriklenme oluyor. Ve o sırada bu çocukluk çağının iyi huylu epilepsi grubu ortaya çıkıyor. Bunlar ilaçla tedavi edilebilir. Sonraki dönemlerde çocuklarda hiçbir gelişimsel sorun yaratmaz. yüzde kırk gibi kalan, geriye kalan grup, onlar biraz daha kompleks, metabolik, genetik, yapısal bir takım metabolik nedenlerle olan epilepsilerden kaynaklanıyor. Bunlar bizi biraz daha uğraştırıyor ama bunların da çeşidine göre tedavisi ve ileriki dönem yaşam şekli aslında altta yatan nedene bağlı oluyor. Bizi daha çok uğraştıran yüzde kırklık grup aslında e, altta yatan nedene bağlı olarak bizi uğraştırıyor demiştim. Mesela yapısal problemler, çocuk stroke geçirmiştir, inme geçirmiştir, e, serebral palsidir veya bir metabolik hastalığı vardır veya bir genetik problemi vardır. Bunlar da yine bu çeşide göre hangi ilaç kullanılacak, hedefe yönelik ilaçları var mı veya bir takım özellikli tedavileri var mı ona göre değişebilir. Mesela B altı bağımlı epilepsilerde aslında bir metabolik ve genetik bir neden ama B altıyı erken dönemde verip erken tanı alırsa bu çocuklar hayatları boyunca e, sorunsuz bir yaşam sürüyorlar.